Bir beyzbol topu çocuğa fırlatıldı. Ancak o zihniyle topu saptırdı. Bir sonraki saniye Mike'ın burnu kanadı. Güçlerini kazanmaktan heyecan duydu. Pratik yaptıktan sonra kontrol edebildi. Hatta bir kızın elbiselerini bir vantilatörle uçuracak kadar yaramazlık yaptı. Mike artık burun kanaması yaşamadığı için sihirbaz gibi giyindi ve güçlerini kullanarak kartları eline geri uçurdu. Ardından bir ip üzerinde dans etti ve sonunda üzerinde top oynadı. Mike alkışlandı ve tezahürat aldı. Ancak eve döndüğünde annesinin yatakta hasta olduğunu gördü. Annesi için para kazanmaya karar verdi. Bu yüzden dışarı çıktı ve bir grup serseri buldu ve güçlerini kullanarak onları yere serdi. Serseriler kaçmaya çalıştı. Ancak Mike önlerinde uçtu ve hepsini yere serdi. Sonra paralarını aldı. Mike parayı saydı. Ancak ilaç almak için yeterli değildi. Bu yüzden bir benzin istasyonuna girdi ve kasiyeri yere serdi. Güçlerini kullanarak parayı sırt çantasına koydu, sonra hızla ayrıldı. Ancak kasiyer dışarı çıktı ve bir silahla geri döndü. Anın sıcaklığında Mike bilinçsizce güçlerini kullandı. Benzin istasyonu patladı. Mike ağır yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Ancak babası ona bakmak yerine ona bağırdı çünkü annesi zaten vefat etmişti. Mike başı beladayken haberi duyduğunda uyandı, babasının elini tuttu ve güçlerini kullandı.